Genel yetenek 5. soru ve çözümü. Bu cümlede numaralanmış sözcüklerden hangisi niteleme amacıyla kullanılmamıştır? Yeşil yaprağın demli bir keyfe dönüştüğü çay diyarı Rize'de taze çay kokusuna ve hasadın en coşkulu anlarına tanıklık edeceksiniz. Şıklar A. Yeşil, B. Demli, C. Taze, D. Hasadın, E. Coşkulu. Çözümü. Niteleme amacıyla kullanılmış sözcüklere niteleme sıfatı denir. Bu sözcükler isimleri niteler. Yeşil sözcüğü yaprak ismini, demli sözcüğü keyif ismini, taze sözcüğü koku ismini, coşkulu sözcüğü anlar ismini nitelemiş niteleme sıfatıdır. Dördüncü cümlede hasat sözcüğü herhangi bir ismi nitelememiştir. Kendisi isimdir. Cevap D.